Ziyaret ediyoruz. Davetimize icabet edip geldiğiniz için öncelikle teşekkür ediyoruz. Yaptığınız iş zor, meşakkatli, bir o kadar da mesuliyetli ve vebal.
Hallederiz.
Yani yapılan her işin vebali var. Dolayısıyla biz size saygı duyuyoruz. Bu kış gününde geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Her zaman.
Çalışan Gazeteciler Gününüz kutlu olsun.
Evet, teşekkür ederim.
Allah size kolaylıklar versin.
Allah
Teşekkür ederim. Şuradan şöyle.
Genel mi?
Ver bana. Sen
Alttakini kullanacağım.
Ama çok özür dilerim ama basındaki arkadaşlar gerçekten yani yakından bilen arkadaşlarım biliyor. 3 gündür kendi ilçemizde şurada 3 kilometre yukarıda mahsur kaldık yani. Şirinköy gibi bir kalıcı konutun olduğu yerde. Hiçbir ara yolda çalışma yok. Hiçbir tuzlama ne bileyim. Tarak bile girmedi ara yollara yani. Lütfen bunu dile getirirseniz halkımız için sevindirici, hatta Kavaklı'da karın olmadığı yerde tuzlama yapılan bir konumda Şirinköy'de olması gereken şeyler maalesef olmadı yani.
Tuzlamayı artık özelleştirmişler herhalde.
Vermezseniz oyları
Özelleştirmişler.
Birazdan röportaj yapabilir miyiz?
Fotoğrafa gerek yok. Yukarıya çıkalım.
Var var. Ben
Yağmurdan dolayı belki biraz gene de
Yine bir erken yapacağız.
Oy vermek niye bitmedi ya?
Evet. Hadi.
Gülmeyin.
Biz de bu güzel kahvaltı için öncelikle hanımlara çok teşekkür ediyoruz. Çok naziksiniz.
Bütün emek onlara zaten.
Elinize sağlık, yüreğinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Hanımlar Allah razı olsun. Müthiş bir hazırlık yapmışlar.
Sen 2 gündür iyi alıştın konuşmaya olmaya.
Gerçekten ama konuştum işte.
Ben 16 Ocak 16 Ocak'ta konuştum.
Abi olmanın gereği.
Evet.
Hadi 16 Ocak'ı ezberledim. Üniversitede ben konuşuyorum.
Dökeyim çay.